Merhaba Golvarmi izleyicileri. Hava Atışı'nın N B A bölümüne hoş geldiniz. Abi sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi ben direkt konuya giriyorum.
Konuya direkt gir, evet.
Giriyorum abi. Golden State sezona iyi başlayamadı ama Doğu Konferansı lideri Boston Celtics'i yendi. Sence bu durum takımı olumlu yönde etkiler mi sezonun geri kalanı için?
Tabii çok değerli bir galibiyet. Geçen sezonun N B A finalinin rövanşı diyebileceğimiz bir karşılaşmaydı. İlk kez karşılaştılar. N B A finalinden sonra Golden State hatırlayacağın gibi dört iki ile kazanmıştı. Valla işte baktığın zaman yüz yirmi üç yüz yedi ve çok önemli hücum performansları var. İşte Klay Thompson otuz dört sayı attı. Stephen Curry maçı otuz iki sayıyla tamamladı. Jordan Poole yirmi sayı. Jonathan Kuminga on dört, Draymond Green de on bir sayı. Yani bu beş oyuncu yüz yirmi üç sayının yüz on birine imza attı zaten. Hücumda bu kadar akıcı bir Warriors olduğu zaman zaten önünde durmak zor. Ama daha önemlisi Warriors'ın savunmada gösterdiği performans. Yani Boston Celtics'i yüz yedi sayıda tutmayı başardılar. Şimdi Boston bu sezon hücumda tarihi bir sezon geçiriyor. Yani hücum reytinglerine baktığımız zaman yüz on dokuz nokta üç ile birinci sıradalar ki bugün sezon bitse N B A tarihi rekorunu kıracaklar. Yani Brooklyn Nets'in iki bin yirmi yirmi bir sezonundaki o yüz on sekiz nokta üçlük hücum reytingini geride bırakacaklar. Öyle bir sezon geçiriyor Boston. Ama yani yüz on sayının altında tutmak gerçekten önemli. Hani yüz on sayı belki kulağa çok gelebilir ama işte dediğim gibi yani böylesine bir kaliteli hücum takımını bu rakamda tutmak gerçekten çok değerliydi. yirmi yedinci maçta sadece beşinci kez yüz on sayının altında kaldı Boston. Yine baktığımız zaman yüzde kırk iki buçuk şut yüzdesinde tutmayı başardı Golden State ki geçen sezonun hani biraz Boston, e, final serisinin hayaletleriyle mücadele etti diyebiliriz. Yani o üç maçta da son üç maçta serinin üç maçında yüz sayının altında kalmıştı Boston. Hani bu sezon evet çok yüksek bir hücum yüzdesi var ama geçen sezon Warriors'a karşı ne kadar zorlandıklarını biliyoruz. Sanki bir kez daha aynı şey yaşandı, aynı senaryo yaşandı. Tabii normal sezon maçı çok da şey yapmamak lazım, yani abartmamak lazım. Al Horford yoktu zaten, Robert Williams sezon başından beri yok Boston'da ama yine sonuçta Warriors için hani özellikle Warriors cephesine baktığımız zaman sezona işte dediğim gibi kötü başlayan bir takım. Deplasman dereceleri hala çok iç açıcı değil ama bir lige mesaj gönderme anlamında, Boston'a bir mesaj gönderme anlamında biz ünvanımızı korumak için buradayız, hazırız mesajını vermek için tabii güzeldi. Kaldı ki Utah karşısında alınan son saniye yenilgisi var. Yani çok da parlak bir durumda çıkmadı Golden State o maça. Boston'da Phoenix'i bayağı paramparça ederek gelmişti. Dolayısıyla hani hem Utah yenilgisi sonrası bu maçı kazanmak hem de formda bir Boston'ı yenmek ki bu arada altı maçlık bir deplasman serisine çıkacak Warriors. Yani eğer Boston'a karşı kaybetseler yine soru işaretleri gündeme gelecekti. Yine bir eleştiri sağanağı olacaktı. Onu da bertaraf etmiş oldular. Warriors açısından güzel bir galibiyet oldu.
Golden State biraz mesaj veriyor diyorsun abi.
Aynen, yani bu galibiyet biraz, e, mesaj galibiyeti de diyebiliriz.
Abi ben New Orleans'a geçiyorum o zaman.
Hı hı.
yedi maçlık bir galibiyet serisi yakaladılar. Zion Williamson performansını sen nasıl değerlendiriyorsun orada?
Tabii yedi maçlık galibiyet beraberinde de Batı Konferansı'nda zirveyi getirdi. Ki son iki maçta Phoenix Suns'ı yenerek, yani lideri yenerek liderliğe yükselttiler. Ki o Suns geçen sezon playoff'larda, gerçi Zion'sız bir Pelicans'tı ama otuz altı galibiyet almış bir Pelicans altmış dört galibiyet almış Suns'ı playoff'ta çok zorlamıştı ama e, teslim olmuştu. dört iki ile yenmişti. Ama iki takım arasında hani belki çok böyle köklü bir şey yok. Hani geçmişleri yok ama aralarında oluşmuş bir rekabet de var. Dolayısıyla Pelicans çok motive çıktı zaten o iki maça da ki Cuma günkü ilk maçta yine Pelicans'ın galibiyetiyle sonuçlanan maçta maçın son saniyesinde Zion Williamson yaptığı bir smaç vardı. O smaçtan sonra ortalık biraz gerildi. Yani gerçekten Pelicans oyuncuları çok e, duygusal bir şekilde çıktılar o maça. Çok agresif ve geçen sezondan bilenmiş bir şekilde çıktılar ve iki tane net galibiyet aldılar. Galibiyet serisi de işte yedi maça yükseldi. iki bin on sekizden beri en iyi derecesini elde etmiş durumda New Orleans. Böyle bir seri yakalamamışlardı. Tabii bunun başında Zion Williamson geliyor. Hani henüz daha yirmi maçta forma giydi ama hani sanki hiç beş yüz gün sahalardan uzak kalmış bir oyuncu gibi değil. Yani bir anda o arayı kapatıverdi. Ben biraz daha açıkçası bu sezonun onun için zorlu geçeceğini düşünüyordum ama son dönemde bu galibiyet serisinde de yirmi dokuz nokta iki gibi çok yüksek bir sayı isabetiyle, sayı ortalamasıyla oynuyor. Yine reboundlarda, asistlerde, top çalmalarda gerçekten çok etkili ve boyalı alanda hakikaten herkesi hallaç pamuğu gibi atıyor. Önüne kimse çıkamıyor. Zaten çok ender görülen bir fizikte bir oyuncu olduğunu biliyoruz. Yani N B A'de kimseyle kıyaslamak kolay değil onu. Tarihsel bazda da baktığımız zaman hani her oyuncudan bir şey almak lazım. İşte Shaq'ın kuvveti, işte Karl Malone'un iriliği falan gibi. Hani böyle birkaç oyuncudan, işte LeBron James'in yine atletizmi, yani hepsinin birleştiği bir oyuncu ama tabii sakatlardan dolayı çok çekti son iki sezonda. Ama şu anda o onu All-Star'da bıraktığımız yerden şu anda devam ediyor gerçekten. Ki bu arada Brandon Ingram'ın da sakat olduğunu hatırlatalım. Son altı maçtır takımın diğer All-Star'ının olmadığını hatırlatalım ama New Orleans Pelicans çok derin bir kadroya sahip olduğunu da gösterdi. Gerçekten çok iyi gidiyorlar şu anda.
Ben şimdi gururumuz olan Alperen Şengün'e geçmek istiyorum. N B A tarihinde bin sayı ve iki yüz asist yapan en genç pivot oldu. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Tabii çok değerli bir oyuncu Alperen. Kendisini de bir kez daha tebrik ediyoruz. Hakikaten çok elit bir ekibin arasına katıldı. Brad Daugherty, Cleveland Cavaliers tarihinin All-Star pivotlarından biriydi. Onu geride bırakarak bu başarıya imza attı. Tabii erken girdi lige, bir avantajı da o ve Houston gibi daha altlarda olan, yeniden yapılanma sürecinde olan bir takımda yer alması biraz daha istatistiksel anlamda hani Alperen'in de daha fazla kendisini göstermesine ve daha fazla süre alıp daha fazla sahada kalmasına neden oldu. O da zaten aldığı süreleri şu ana kadar çok iyi değerlendiriyor. Hani belki bir pivot ama aslında bir point pivot diyebiliriz Alperen. Tıpkı Nikola Jokic gibi ki zaten N B A'ye adım attığı günden beri onunla kıyaslanıyor. Hatta Nikola Jokic de onu çok seviyor. Bir Denver maçı vardı kısa süre önce. O maçtan sonra yaptığı bir basın toplantısı vardı. Hani bence Alperen'in biraz daha üstünden oynamalı hücumlarını Houston gibi bir açıklaması vardı. Gerçekten Alperen hücumda Houston hücumlarının merkezinde olduğu zaman, daha fazla o asist özelliklerini gösterebildiği zaman Houston hücumu da daha akıcı oluyor. Ee, yani şu ana kadar tek eleştiri geçen sezon serbest atışlardı. Bu sezon orada bir ilerleme var ama üç sayılık atışlarında şu anda yüzde on dokuz isabetle oynuyor. Gerçekten çok düşük. Hani üç sayılıkların bu kadar dominant olduğu bir dönemde Alperen'in biraz daha bu anlamda kendisini geliştirmesi lazım. Şut mekaniği iyi ama işte bunun üzerine daha çalışması lazım. Ama Alperen'in önü çok açık tabii. Yolu açık olsun diyoruz. Gerçekten gururumuz olmaya devam ediyor.
Umarım daha da iyiye gidecek. Abi Houston demişken ben Doğu Konferansı'na geçiyorum. Milwaukee ile oynadılar biliyorsun.
Evet.
Sezonun en kötü defansif istatistiklerinden birine sahip olan Houston'a sadece doksan iki sayı atabildiler ve sahadan mağlup ayrıldılar. Hani bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Tabii Houston için önce şunu söylemek lazım. Ekstra bir motivasyonla çıktılar. Çünkü takımın koçu Stephen Silas'ın babası Paul Silas vefat etti. Ki Paul Silas da N B A tarihinin önemli figürlerinden biridir. üç tane N B A şampiyonluğu kazanmış. İşte daha sonra oyunculuk kariyerinden sonra koçluk yapmış. Hatta LeBron James'in Cleveland'daki ilk iki sezondaki koçudur. New Orleans'ta yine koçluk yapmış. Çok değerli bir isimdi. O kayıptan sonra biraz da koçları için oynadılar. Hatta galibiyeti de ona ithaf ettiler. Hem Paul Silas'a hem de Stephen Silas'a. E tabii Milwaukee Bucks sezonun genel büyük resme baktığımız zaman Doğu'da yine şampiyonluk adaylarından biri. Zaman zaman takımların böyle kontak kapattığı maçlar olabiliyor işte. Bu da onlardan birine denk geldi. Yoksa Milwaukee açısından tabii çok önemli bir kayıp değil ama Houston açısından çok moral motivasyon anlamında önemli bir galibiyet ki genç bir takım olarak Houston'ın en büyük dezavantajlarından biri özellikle maç sonunu kötü oynamasıydı. Geçen sezon çok fazla maç kaybettiler. Böyle son beş dakikasında önde girdikleri veya birkaç sayı geride girdikleri maçı çok fazla bu tür maç kaybetmişti. Bu biraz da Houston'ın belki gösterdiği gelişimin de bir emaresi. Bu tür maçları kazanmaları onlar için büyük deneyim, deneyim tabii. Yani sonuçta bu sezon yine playoff olmayacak belki onlar için ama bu tür galibiyetler almaları çok değerli. Arka arkaya da dördüncü galibiyetleri oldu Houston açısından. Şöyle baktığımız zaman yine Milwaukee için ne diyebiliriz? İşte Khris Middleton maçta sakatlandı. O biliyorsun geçen sezon playoff'larda sakatlanmıştı. Kısa bir süre önce sahalara geri döndü. Şimdi bir kez daha sakatlandı. Belki çok ciddi değildir ama tabii hani tıpkı Kawhi Leonard ve Paul George gibi yani bir ilk beşte bir dışarıda oyuncuların da ritim bulması kolay olmuyor. Khris Middleton da bu tür bir sıkıntı yaşayabilir tüm sezon boyunca.
Abi ben Brooklyn Nets'e geçmek istiyorum. Onlar da sezona biraz sallantıda başlandılar.
Evet.
Ama son sekiz maçta sadece lider Boston Celtics'e yenildiler. Hani sezonun geri kalanı için onlar hakkında ne düşünüyorsun?
Valla son zamanlarda evet alınan galibiyetler güzel. Biraz da fikstürün de avantajı vardı. Çünkü yedi maçlık bir iç saha serisi vardı. Orada o altı galibiyet alındı. Orada dikkat çeken unsurlardan biri çok fazla ilk beşe yüklenmesi. Özellikle Kevin Durant yine çok ağır dakikalar almaya başladı. Özellikle sezonun ikinci bölümü playoff'lara doğru e, hani bir düşüş de yaşayabilir. Onu biraz korumak da istiyor Jacque Vaughn ama şu anda hani Durant'e de yüklenmek zorunda biraz takımın ritme girmesi, galibiyetleri işte böyle arka arkaya almasının yolu biraz Durant'in sahada olmasından geçiyor. Bundan sonraki on iki maçın dokuzunu deplasmanda oynayacaklar ki son Indiana ile başladılar. Indiana'yı yendiler bu arada, işte bir tedbir amaçlı en azından Jacque Vaughn Kevin Durant dahil olmak üzere sekiz tane as oyuncusunu dinlendirmeyi başardı. Ona rağmen galibiyet almaları tabii Brooklyn açısından deplasmanda ana rotasyonsuz kazanmaları güzeldi ama bundan sonra dediğim gibi zorlu bir sürece girecekler. Önümüzdeki bir ay boyunca on iki maçın dokuzunu deplasmanda oynayacaklar. Eve döndükleri üç maç var. O üç maçın da ikisi zaten arka arkaya Warriors ve Milwaukee karşısında, yani zorlu bir fikstüre giriyor şu anda Brooklyn ama sezon başına göre tabii daha basketbola kanalize olmuş, basketbola odaklanmış, kafasını daha basketbola verip saha dışındaki o işte sinir bozucu olaylardan tamamen arınmış bir Brooklyn Nets olması güzel tabii. Bu arada T J Warren da döndü. İki sezon önce Bubble'da Indiana Pacers formasıyla önemli işlere imza atmıştı. Sakatlığı vardı. Onun da iyileşip rotasyona dahil olması güzel tabii.
Yani Brooklyn Nets için asıl sınav aslında şu an başlıyor gibi.
Evet, öyle diyebiliriz.
Abi ben New York Knicks'e de bir geçmek istiyorum. Çünkü onların da bir e, dört maçlık bir seri yakaladılar.
Hı hı.
Yani onların da hani gidişatı şu an iyi görünüyor. Sen ne düşünüyorsun?
Tabii New York söz konusu olunca her an her şey olabilir. Şu anda bir dört galibiyetlik bir seri var ama yani böyle çok pozitif cümleler kurmak için erken. Jalen Brunson işte son Sacramento galibiyetinde o da bir sakatlığı oluştu. Ne kadar sahalardan uzak kalacak bilinmez. Obi Toppin'in yine bir sakatlığı vardı. Ama dört maçlık galibiyet serisi güzel tabii. R J Barrett son maçlarda çok iyi performans ortaya koyuyor. Julius Randle dün gece Sacramento karşısında oyundan atıldı ama yine o da zaten bu takımın ana silahlarından biri. Ama kadro derinliği ve istikrar konusunda Knicks'in her zaman sıkıntısı var. O sorunlar da devam edecek gibi duruyor. Her ne kadar şu son dört maçlık periyotta alınan dört galibiyet olsa da.
Abi son olarak Joel Embiid Charlotte karşısında elli üç sayı üretti ve maç başına istatistikte Luka Doncic'i geçti. Bu ikili arasındaki rekabet hakkında senin de görüşlerini alabiliriz.
İkisi de tabii e, takımlarının ana skoreri, her şeyleri. Yani o ikisi oyuncuyu devreden çıkarsan, denklemden çıkarttığın anda ikisi de hani playoff dışı dibe lotarya oynayan takım haline gelecekler çok büyük ihtimalle. Joel Embiid tabii çok bu sezon hücum anlamında, hücum performansı anlamında inanılmaz işlere imza atıyor. Yani şu dokuz maçlık periyotta bir işte zaten ilk başında bir Utah galibiyetinde elli dokuz sayısı vardı. Şimdi bir elli sayılık performans daha, elli üç sayılıkta. Allen Iverson'dan sonra da ve Wilt Chamberlain'dan beri galiba. Son, yani bu iki oyuncudan sonra Sixers formasıyla bu kadar kısa süreçte arka arkaya elli sayı atan ikinci oyuncu oldu. Tabii yani dediğim gibi Embiid yere kadar Sixers gidecek. Bu sezonda M V P ödülünün en güçlü adaylarından biri zaten. Performansı şaşırtmıyor ama ekstra diğer takım arkadaşlarından, diğer parçalardan son maçta işte James Harden on dokuz sayı on altı asist oynadı ama genel olarak baktığımızda sürekli bir istikrarlı katkı alamadığı için hücumda, yani hücumdaki birinci, ikinci, bazen üçüncü opsiyonda Joel Embiid olabiliyor. Biraz tabii yükünün hafifletilmesi lazım ki sakatlıklardan o da çok fazla çeken bir oyuncu. Sağlıklı kalabilmesi için biraz yükünün de aslında azalması lazım. Bu istatistikler güzel ama ne kadar da Embiid'in üzerine bir yük bindiğinin bir işareti. Sezon boyunca Doncic'le herhalde böyle gidecek. Doncic de aynı şekilde Dallas'a sürüklüyor. O da orada bir biyonik adam olarak her şeyi yapmaya çalışıyor. Çünkü o, o da yeterli desteği alamıyor. İki tane yeterli desteği alamayan oyuncu ne yapsın? İşte böyle bu şekilde inanılmaz performanslarla en azından biz izleyicilerin seyir zevkine katkı sağlıyorlar diyebilirim.
Bize izlemek için aslında daha büyük bir sebep oluyor.
Aynen. Aynen.
Abi bu haftalık bu kadar. Hani senin ekleyeceğin bir şey varsa.
Teşekkür ederim.
Gol var mı izleyicileri, bizden bu haftalık bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz.
Hoşça kalın.